Ege'de yaşanan bu deprem aslında biraz da korkuttu tüm Türkiye genelini. Özellikle İstanbulluların en korktuğu olay yaşandı. Zira İstanbul'da yaşanan, Düzce'de yaşanan büyük depremin ardından hep uzmanlar açıklıyordu büyük bir fay kırılması var diye. Diliyoruz ve umut ediyoruz ki uzmanların uyarmış olduğu dikkatli olmamız gerektiği konusunda uyarmış olduğu şey yaşanmaz ve bu deprem son olur. Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a devam ediyoruz sevgili seyirciler. Kızılay'a bağışta bulunan şirketler, kamu kurum ve kuruluşlar Kızılay'ın 149. kuruluş yıl dönümü nedeniyle düzenlediği geleneksel iftar yemeğinde altın ve platin madalyalarla ödüllendirildi. Madalyaya layık görülen isimlere ödüllerinin verilmesinin ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Kızılay'ı sadece Türkiye'de değil tüm dünyada faaliyetlerini sürdürüyor diyerek övgüler yağdırdı.
Türk Kızılay'ı faaliyetlerini sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir yanında sürdürüyor. Ülke geneline yayılan 700 şubesiyle Türkiye'nin en yaygın sivil toplum kuruluşlarından biri olan Kızılay'ımızın yurt içindeki ve yurt dışındaki tüm çalışmalarına destek vermeyi bugüne kadar nasıl sürdürdüysek bundan sonra da sürdüreceğiz. Yaşadığımız tecrübeler bize doğal afetlere ve krizlere karşı daima en üst düzeyde hazırlıklı olmamız gerektiğini gösteriyor. Türk Kızılay'ıyla şu 15 yıllık Başbakanlığım ve Cumhurbaşkanlığım döneminde hamdolsun bunu başarmanın, her geçen gün daha ileri gitmenin gayreti içerisinde olduk. Nerede olursa olsun sıkıntıya düşen insanlarımızın gözlerinin ilk aradığı şey Kızılay amblemidir. Çünkü insanlar çok iyi biliyorlar ki şayet bu amblem varsa Kızılay oradadır. Kızılay'ın orada olması da karınlarını doyurabilmeleri için ihtiyaç duydukları yemeğin, barınabilmeleri için gereken çadırın, kendilerini soğuktan koruyacak battaniyenin bulunduğu anlamına geliyor. Sadece bu kadar da değil. Eğer hastamız bulunuyor ve kana ihtiyaç duyuyorsak gözümüz yine Kızılay ambleminin olduğu binayı arayacaktır. Öğrenci yurtlarından huzur evlerine kadar diğer pek çok hizmeti de bunlara ilave etmemiz gerekiyor. Ayrım gözetmeksizin sunduğu bu hizmetlerle Türk Kızılay'ı kendi alanında dünyanın önde gelen kuruluşlarından biri olmayı ziyadesiyle hak etmiş bir kuruluştur.